Neticesinde başlayan bir Azerbaycan-Ermenistan çatışması süreci devam ediyor. Bu süreç içerisinde Azerbaycan Kızılay Pare Cemiyeti ile çok yakın bir şekilde süreci birlikte izle, izliyoruz ve çok sayıda sivil kayıpların, sivil bölgelerin, aralarında okulların, hastanelerin ve kamu tesislerinde bulunduğu farklı alanların ağır topçu ateşi altında bulunduğu, sivil yerleşim alanlarında patlamamış mühimmatların bulunduğu, bunlardan kaynaklanan nedenlerle insanların can korkusuyla evlerinin bodrumlarına saklandığı, çıkamadığı ya da bulunduğu mahalleleri terk ettiği haberleri bu anlamda bizlere ulaştırıldı. Geçen iki gün önce Kızılay Pare Cemiyeti, Azerbaycan Kızılay Pare Cemiyeti Başkanı Doktor Nevruz Bey Aslanoğlu'la yaptığımız görüşme neticesinde özellikle Covid on dokuz pandemisiyle birlikte oluşan bu nüfus oluşabilecek büyük nüfus hareketliliklerine karşı hazır olmak için bizden yardım talep ettiler. Bizler de her zaman için iki farklı cemiyetiz ama tek farklı ulus, tek bir ulusal cemiyet Kızılay gibi hareket ederiz her zaman için. Elimizde ne varsa bu anlamda kendileriyle paylaşmak için hazır olduğumuzu ifade ettik. Şu anda Azerbaycan Kızılay Pare Cemiyeti'ne, yani Azerbaycan Kızılay'ına bu talepleri doğrultusunda iki yüz elli adet on altı metrekarelik altı kişinin barınabileceği afet çadırı, üç bin adet battaniye, beş yüz adet yatak, iki yüz seksen sekiz adet mutfak seti, yaklaşık bir nokta iki milyon liralık bir insani yardım malzemesi, dört tırla birlikte öncü afet araçlarımız ve üç afet uzmanımızla birlikte biraz sonra Azerbaycan bölgesine uğurlayacağız. Geçen sene sonunda Dağlık Karabağ bölgesine Azerbaycan Kızılay Pare Cemiyeti Başkanı ile birlikte yapmış olduğumuz ziyaretlerde de o bölgedeki ihtiyaçları tespit etmiştik. Bölgedeki tansiyon zaten yüksekti. Bu anlamda hazırlıklarımız vardı. Türk Kızılay olarak o bölgedeki her türlü krizde ve insani ihtiyaç durumunda bu anlamda yanlarında olduk. Şimdi de yanlarındayız. Sadece Dağlık Karabağ bölgesinde değil, Dağlık Karabağ'ın dışındaki Gence ve Berde reyonlarını da hedef alan topçu ateşlerinin sivil bölgeleri bu anlamda etkilediğini bütün dünya görüyor. Bu anlamda bölgedeki işgalin bir an önce sonlanmasını, çatışmaların bu anlamda bir an önce sonlanmasını ve bölgeye huzur gelmesini, Azerbaycan toprağı olan Karabağ bölgesinde Azerbaycan bayrağının tekrar dalgalanmasını ve sivil insanların bu süreçten zarar görmemesini temenni ediyoruz. Uluslararası anlamda da hem Ermenistan e, Kızılhaç'ı hem de Azerbaycan Kızılay'ı, Uluslararası Kızılay ve Kızılhaç Federasyonları nezdinde de e, temaslarımız e, sivillerin her taraftaki, her iki taraftaki sivillerin de korunması e, süreci itibariyle e, devam ediyor. E, bu bu e, konvoy ilk konvoy, konvoyumuz çatışma süresinde e, orta e, yola çıkan ama bundan sonra da eğer ihtiyaç olması durumunda elimizdeki imkanların e, paylaşılacağını e, söyleyebilirim. Teşekkür ediyorum.
Gıda yardımı gönderilmesi gibi bir plan var mı acaba?
E, şu an itibariyle ihtiyaç yok. E, sadece acil bir insani hareketlilik olduğu için barınma temelli bir ihtiyaç Azerbaycan'dan e, ifade edildi. Azerbaycan güçlü bir devlettir. E, toplumu e, dayanışmayı bilen, yardımlaşmayı bilen bir devlettir. Azerbaycan Kızılay Pare Cemiyetimiz güçlü bir e, cemiyettir. Dolayısıyla e, ihtiyaç, acil ihtiyaç duyan barınma temelli, afet barınması temelli e, ihtiyaç şu anda karşılanıyor. Çok teşekkür ediyorum.
Başkanım hiç sizi yine burada tutacağım. Uygun açı burası değil mi arkadaşlar? Tamam.
Evet, kaldıracağız.
Bunu
Herkes
Şeyler düşebilir.
O- Onlar Şöyle yapın, buradan dağıtırsınız.
şöyle yap. Yavaş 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 yavaş. Herkes mikrofonunu buradan alır.
Durmayabilir.
Ben de alayım. Ha? Yok yok kullanmayacak, kullanmayacak. Yok yok kullanmayacak.
Buraya gelsen de.
Ben nereden çekeyim?
Ne çekeyim?
Anlatayım.
Otomobilleri biraz geri
Abi.
Önüne geç.
Kameralara doğru şöyle bir açıyla durup şöyle şöyle gelin. Evet.
Önüne geç.
Siz de böyle.
Nerede durayım? İyi mi? Abi ben nereden gideceğim? Nereden döneceğim? Şöyle mi gidecek? Bence şuraya Kardeş Azerbaycan'a destek eliyle uzattığı ilk insani yardım malzemeleri Azerbaycan'a. Son bir Türk Kızılay şimdi Azerbaycan'a yardım uzattığı ilk insani yardım malzemesinden oluşan konvoy Ankara'da.